Faaliyetleri desteklemek açısından.
Yani alırız, elimizden gelen desteği yaparız Ayşe Hanım da.
Tabii, tamam.
Yani işte, Yeni Kuşak Köy Enstitüsü Derneği ya da şeyi işte eski öğretmen okullarının kuruluş yıl dönümü 16 Mart. İşte ben son yıl mezunuyum. Biz o sene bizden sonra artık bizden önce öğretmen lisesi olmuştu da bizden sonrakiler öğretmen lisesi mezunu oldu artık. Yani.
Ama siz öğretmen okulu çıkışlısınız, değil mi?
Evet.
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 Çok yazık oldu.
Evet.
Köy enstitülerine dönülmez ama öğretmen okullarına dönülmek lazım gibi geliyor bana. Evet.
Evet.
Yani
Hayırlısı. Tamam.
Hatırlıyorum Ayşe Hanım.
evet, hayırlısı evet. Şimdi onlar için artık üniversitelerde ne diye şey var, eğitim fakülteleri var, öğretmen okulları kalmadı artık evet. Yani o zaman da üniversitede şeyler vardı da işte bu ortaokul ve lise branş öğretmenleri onlardan mezun oluyordu.
Vardı.
İlkokul öğretmenleri ayrıydı. Evet, bugün
Evet.
yeni bir üniteye başlıyoruz. 17. ünitede. Vallahi bu ünitenin adı ismin iyi hali. Şimdi hani ilkokuldaki ismin beş halini öğretir gibi geliyor bana.
He, he. Tamam.
İsmin iyi hali dediğimiz zaman ismin beş hali. İşte neydi o, kısaca belki bir hatırlarsak yararı olacak. İsmin yalın hali, İ
İ
İ hali,
hali,
hali, E hali,
E hali, D ve den hali.
E hali, D ve den hali.
Ben hali.
Den hali.
Şimdi Almanca'daki ismin iyi hali, bugünkü dersimiz bu. Bu iyi halinin adı Almanca'da akusatif. Akusatif deniyor.
Akuzatif, evet.
Burada biraz sonra birkaç öğretmenden dersi dinleyeceğiz videolardan. İyi hali, Almanca'da şöyle bir şey var. Yeni bir fiil öğrenildiği zaman bu fiil, yani bu fiile gelen, bu fiilin yer aldığı cümlede gelen sonraki sözcüklerin ne tür olacağı, akusatif olup olmayacağı belli söyleniyor. Söyleniyor. Ama şimdi bir parça kitabımızdan takip edelim. Sonra yine bir parça saatlerden bakacağız. Yani bugün biraz evet gene çok renkli bir dersimiz olacak diyelim. Türkçe'de bir ismi i haline sokmak için bu ismin sonuna i, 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 U, Ü harfleri eklenir. Evet, bunlar da araya kaynaştırma harfleri falan giriyor. Onlar evet. Almanca'da ise isimler artikelleri değiştirilmek suretiyle i haline sokulur. İsmin kendisinde hiçbir değişiklik olmaz. Bu cümle önemli. İsmin kendisinde, sözcüğün kendisinde hiçbir değişiklik olmaz. Sadece artikeli değişiyor. Evet.
Dersi
Artikel der, die, das'dan başka bir anlamına gelen ein, eine ile bunların olumsuz şekli olan kein, keine'yi öğrendik. Şimdi bu üç kısım üzerinde durulacak. Der, die, das, ein, eine ve kein, keine.
Yani.
üzerinde. Ben de mümkün olduğu kadar anlaşılır olmaya bir şey hazırladım. Kendim de bir metin hazırladım. Şimdi der, die, das i haline girerken sadece der artikeli değişerek den olur. Den. Onu biraz uzatarak okuyoruz. Den değil, den.
Hmm,
Die, das'da ise bir değişiklik olmaz. Çoğul isimlerde i halinde hiçbir değişiklik göstermezler. Şimdi örneklerle daha anlaşılır kılacağız şeyi. Yalın halleri der Mann, den Mann. Adam, adamı oluyor burada.
Den Mann.
Den Mann. Die Frau, die Frau. Onlarda hiçbir değişiklik yok şu anda. Das Haus, das Haus. Die Schiffe, die Schiffe. Çoğullarda da aynı, hiçbir değişiklik yok. Görüldüğü gibi i halinde artikelin die ve das olan isimlerle çoğullarda hiçbir değişiklik olmadığı için sadece der artikelinin den hale geldiğini hatırda tutmak yeter. Sadece der artikeli der olanlar da vurgu yapıyor. Diğerler aynı kalacağı için onlara bakmamız gerekmiyor diyor. Şimdi evet, çok ilginç. Benim kitabımda çok sayfalar eksik. Bugün evet, kim Neşe Hanım göndermişti bana sayfaları. Teşekkür ediyorum fotoğraftan. Şimdi o 134. sayfayı ben fotoğraflardan açacağım buradan. Şimdi 134. sayfadaki yukarıdaki örnekte de der Mann halinde i halinde den Mann haline geldiğini görüyoruz. Bir önceki sayfadakini söylüyor. Şimdi aşağıda diğerlerine örnek vermiş. Der Schneider, Schneider, den Schneider.
Den,
Der Bus, den Bus.
Bus.
Der Schrank, den Schrank.
Der
Der Schüler. Evet, buradan aşağı Neşe Hanım okuyabilir mi? Bu listenin hepsini Neşe Hanım okuyabilir mi lütfen?
Tabii. Der Schneider, den Schneider, der Bus, den Bus, der Schrank, den Schrank, der Schüler, den Schüler, der Stuhl, den Stuhl, der Hund, den Hund, der Lehrer, den Lehrer.
Evet.
Evet.
Yukarıda artikeli die ve das olan isimlerle çoğullar için örnekler verilmemiştir. Çünkü bunlar i halinde aynı kalacaklardır. Şimdi şu ein ve eine'ye bakalım burada. Derler ein olacak. Buradan bakalım önce. He. Önlerinde ein, eine bulunan isimlerin i hallerini incelemeden önce bu iki sözcüğün hangi artikellerin yerine geçtiğini kısaca hatırlayalım. Der, ein, die, eine, das, ein. Çoğul olan die de eine. Bir şey gelmiyor evet ona.
İ halinde sadece der artikeli değişir. Bu durumda sadece artikeli der olan ismin önünde bulunan ein sözcüğü değişerek einen haline gelir ya da einen de diyoruz, einen da diyoruz. Şimdi bu sayfayı da yapalım şurada şeye geçmeden önce. He. Şimdi bu sayfada bu sefer artikeli der olan den oluyordu. Şimdi artikeli bunun der, ein Mann. Burada einen Mann.
Aynen. Aynen.
Einen Mann. Eine Frau, eine Frau kalıyor. Ein Haus, ein Haus kalıyor. Der, die, das'da biraz önce düşünelim. Der, den oluyor. Diğerleri aynı kalıyordu. Şimdi de der olan burada einen oluyor. Diğerleri aynı kalıyor. Şu çoğulu, çoğulda ise aynı şekilde devam ediyorlar. Bak. Önlerinde der, die, das artikelleri yerine ein, eine bulunan isimler çoğul yapılırken bu sözcüklerin kalktığını, isimlerin çoğul şekillerinin tek başlarına kullanıldığını biliyoruz. Bu çoğullar i halinde de aynı kalırlar. Yani hem yalın hem de i halini ifade ederler. Männer, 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 Frauen, Frauen. Artikelsiz kullanıyoruz. Onu söylüyor burada yani. Şimdi bunu ne diyelim? Bunu burada bu burada kalsın.
Çoğullar aynen mi kalıyor? Onu mu anlıyoruz?
Çoğullar mı?
Çoğullar aynen kalıyor.
Çoğullarda artikel olmuyor. Der olan aynen olacak.
Olmuyor. Evet.
Şurada bir tane Hı. Şu hanım öğretmen bir anlatsın bakalım bize derse.
Hemen Şimdi, merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere akuzatif nedir onu anlatacağım. Nominatifle beraber kıyaslamalı gidiyoruz. Sözü daha fazla uzatmadan hemen anlatıyorum. Şimdi
Nominatif yalın hali demek. Hiç ek almamış hali. Akuzatifte iyi hali.
Dativ mi?
Hı.
Nominatif dediğimiz neydi? İsmin yalın halinde kullanıyorduk nominatifi. Yalın hali demekti. Der, die, das ve plural die artikelimiz bildiğimiz şekliyle yalın halindeler.
Fakat akuzatifde ne oluyordu? Der artikeli den olarak değişiyordu. Ve diğer bütün artikeller birebir aynı kalıyordu. Peki bu ne demekti? Bir önceki videomu izlerseniz önce bir oturmuş olur. Tam olarak ne dediğimi anlarsınız. O yüzden devam ediyorum ben. Şimdi nominatif bir cümle ne demek? Kullandığınız nesne her neyse onu yalın halinde kullanıyorsunuz demek. Hemen bir örnek verelim. Artikeli der olan Bleistift örneğinde kurşun kalem. Das ist ein Bleistift. Bu bir kurşun kalem dediğiniz zaman yalın halde kullanıyorsunuz. Türkçe ile de uyuyor. Çok güzel. Ist neydi burada olmak? Türkçe'de olmak diye kullanmamıza gerek yok bildiğiniz üzere. Tekrar ediyorum. Das ist ein Bleistift. Bu bir kurşun kalem. Şimdi Türkçe ile kıyaslayın diyorum sürekli ama tabii ki farklılıklar olabiliyor. Olması da çok normal. Şimdi bir kelime, bir cümle içerisinde nominatif, akuzatif, datif bunun ne olduğunu bulmak için soru sormamız gerekiyor. Was ist das diye sorduğunuzda o was bu nedir diye ne diye sorduğunuzda yine bir önceki videomda sorularını söylediğim gibi nominatifi bulurken was ne ya da kim diye bulabiliriz. Akuzatifi söylerken de neyi diyoruz. Fakat neyi sorusu Almanca'da değişmiyor. Yine was olarak kalıyor. Sadece kişi de değişiyor. Wen olarak değişiyor. Wer dediğimiz kişi wen olarak soruyor. Kimi şeklinde. Dediğim gibi örnekten devam edelim. Ha bu arada Almanca'da fiilleri öğrenirken bir fiili öğrendiğim
Bak bu söylediğine bir daha iyice kulak verelim şimdi.
Dediğim gibi örnekten devam edelim. Ha bu arada Almanca'da fiilleri öğrenirken bir fiil öğrendiğiniz zaman o fiilin hangi arkasından gelecek olan nesnenin hangi ismin halini aldığını mutlaka öğrenin.
Heh, burası.
Örneğin sahip olmak fiili. Bir şeye sahipsiniz. E hali diye geçiyor Türkçe'de ama akuzatif kullanılır Almanca'da her zaman. Yani
İngilizce öğrenmenin en iyi yolu Cambly dediler. Araştırdım. Evet, Amerikalı.
Haben fiilini öğreniyorsunuz. Haben fiili her zaman akuzatif alır arkadaşlar. Bu ne demek? Ich habe eine